Çocuklar ne yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? İyi misiniz? Tamam. Sıkıntı yok. Yemler burada. Suyu kirletmemişler daha. Ben buraya gelince birkaçı böyle derlenir, dışarıya çıkmaya falan çalışır. Oradan çıkılmaz. Normal zamanlarda bakın orada sağda solda gezelerler. Tabii bu hayvanlar yabani hayvan türünde olduğu için insanlara pek yanaşmıyorlar. Belki ta küçükken civciv dönemindeyken böyle alıştıra alıştıra büyütmüş olsak belki daha farklı olabilir ama bana karşı çok soğuklar. Sadece bana değil bütün insana karşı çok soğuklar böyle. İnsanı gördüğü zaman ortamda kaçacak delik ararlar. Bakın burada bir tanesi dışarıya çıkmaya çalışıyor. Oradan çıkılmaz çocuk yani biliyorsun. Öt bakayım, öt hadi. Kıvırık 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 kıvırık. Burası bizim eski güvercin kümesi. Güvercinleri yukarıdaki kafese aldık. Yani normalde kafeste bu keklikler vardı. Güvercinler de buradaydı. Ama o kafeste bir türlü bunları yaşatamadık. Kafes artık böyle soğuk mu alıyor ya da güneşe mi maruz kalıyor, gündüzleri geceleri de rüzgar mı oluyor artık bilmiyoruz nedendir. Bu keklikler orada ölüp duruyor, ölüp duruyor. Çok fazla çoğaltamadık, sayılarını artıramadık. Artık biz de bir değişiklik yapalım istedik. Yani sebebini bilmemekle birlikte. Bir de buraya alalım bakalım keklikleri. Burası hem daha korunaklı, güvenli. Burada da hani rüzgardan ya da güneşten etkilenme durumu yok. İşte burası şöyle bir alanımız. Burada gözenekler var. Burada takılabilirler, vakit geçirebilirler. Ekstra bazı zayıf olan hayvanlar var. Diğerleri onlara zarar veriyorlar. Bir iki tanesi zayıf diğerlerine göre. Onlar için oraya ayrıca su ve yem koyduk. Orada da takılabilirler. Buralarda, yerde, sağda, solda takılıyorlar. Yemleri, suları var. Arada bir buraya bir toprak getiriyoruz. Toprak banyosu falan yapıyorlar. E, toprağın içerisinde. Şu anda yok ama bakın kimisi yukarılarda, kimisi aşağılarda takılır normal zamanlarda. Şöyle bir selam vereyim istedim sabah erken saatlerinde. Heh.
Hadi bakalım çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sizi iyi gördüm. Sağlıklı gördüm. En azından hepsi böyle gayet heyecanlı, hareketli gözüküyor. Şöyle dışarıya çıkıp dışarıda hareketlerini gözlemleyecek olsak, tabii kamera telleri odakladı ama vaziyet böyle. Bu hayvanlarımızı bir de bu kümeste çoğaltmaya çalışıyoruz. Sanki diğer yukarıdaki böyle açık alan kümesine göre, bakın orası artık güvercinlerin alanları. Bu alana göre sanki burası daha güvenlikli, daha böyle sağlıklı bunlar için. Bakın gayet sağlıklı gözüküyorlar. Arada bir sularına sirke, kekik suyu falan da ilave ediyoruz. Bunlar maşallah artık ergenlik dönemine girdiler. Sezon içerisinde yumurtaya da başlayacaklardır. Yumurtayı herhalde şuralara yaparlar diye düşünüyoruz. Dur bakalım ne olacak. Hele o zaman bir gelsin. Şimdi yazın sonları, sonbahar civarlarında filanız. Şöyle Ocak geçtikten Şubat civarlarında falan herhalde yumurtaya başlayacaklardır diye bekliyoruz.